İlk düdük geldi. Kayserispor mücadeleye başladı. Anıl Karaer sektirdi topu. Araya giren futbolcu orada Serhan Yılmaz içeri çevirdi. Gol pozisyonu. Cafer Can çok soğukkanlı ama değerlendiremedi bu fırsatı. Traore topla buluştu. Pasını verdi. Furkan ceza sahasında, açısı dar, vuruşu düzgün. Kayserispor skoru 1-0'a getiriyor. Furkan Yaman'ın kaydettiği golle Sarı Kırmızılılar öne geçiyor Darıca Gençlerbirliği karşısında. Ertuğrul Seçme görüntüde. Kayserispor savunması kapandı. Aziz ceza sahasında tehlike. Cafer Can bıraktı. Vuruş, kaleci başarılı. Muammer topu kornere gönderdi. İşaret geldi hakemden. Serbest vuruş kullanıldı. Kaleye doğru gitti top ve gol. Sinan Turan ceza sahasına doğru gönderdi topu. Sekti top, ağlara gitti. Abuzer'den pas. Sekerse tehlike olur. Mladenovic sektirdi. Kaleci Muammer başarılı. Gole çok yaklaştı Darıca Gençlerbirliği. Bu kez pas sağ tarafa. Traore bomboştu. Kontrolü güzel. Stevanovic'ten destek var. Traore kaleye baktı. Vurmadı. Bir kez daha Traore vurdu. Kalecide kaldı top ama savunmanın müdahalesi var. Elle oynama gerekçesiyle penaltı kararı geliyor. İşaret geldi. Sırcan Mihailovic 2-1. Kayserispor yeniden öne geçiyor. Murat Duruer pası sol tarafa. Mert kaleye baktı. Vurdu, kaleci başarılı. Top kaybı Hayrullah'tan. Çok kritik yerde top kaybı. Mert Özyıldırım karşı karşıya. Kaleci seken top. Murat Duruer 3-1. Murat Duruer'in kaydettiği golle Kayserispor işi bitiriyor. 3-1 oldu skor. Son düdük geldi. Kayserispor Darıca Gençler Birliği'ni 3-1 mağlup ediyor sevgili seyirciler.